Üzerinde durduğum için söylüyorum. Ben Müslümanım dediği halde İslam fıkhında, İslam dininde, İslam adabında ben Müslümanım dediği halde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluh dediği halde la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği halde Müslümanım diyor, şehadet getiriyor, kelime-i tevhidi söylüyor. Böyle olduğu halde günde beş vakit namaz kılmayan bir insana şöyle bir ceza tatbik edilir. Hanefi mezhebine göre İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin tespit ettiği neticeye göre günde beş vakit namaz kılmadığı iki şahitle tespit edilen bir Müslüman derhal tevkif edilir, hiçbir an geciktirmeden derhal hapishaneye sevk edilir ve o demir parmaklıkların arkasına zindana atılır Hanefi mezhebine göre. Tevbe edip namaz kılmaya başlayıncaya kadar hürriyetleri elinden alınır, hanımıyla çocuklarıyla katiyen görüştürülmez, namaza başlayıncaya kadar evine, sokağa, caddeye katiyen çıkarılmaz. Niye? Yeryüzündeki Müslümanın halkasından çıkmış. Bu adamın kimliği belli değil. Bu adamın kim olduğu belli değil. Bu adam Allah'ın huzurunu kabul etmiyor. Bu adam milyonlarca Müslümanın yüzünü çevirdiği tarafa dönmüyor. Öyleyse bu adam şaşkın, bu adam perişan, bu adam tehlikeli, hemen zindana tıkıyor İslamiyet. Görüyor musunuz? Hükmü mudur yani? İslami açıdan söylüyorum.